Hepsinin de çocukluğu geldi gözümün önüne. Ağlamaları. İlk dede deyişleri. Zamana kimsenin sözü geçmiyor. Geriye sadece hatıralar kalıyor işte. Ellerine sağlık evladım. Eskisinden sağlam olmuş.
Rica ederim Fikri amca. Çatıdan ilk çıkardığımda hiç umudum yoktu ama ellerimin yettiğince tamir ettim. Cilası da kurudu.
Evet.
Rukiye de içinin astarını minderini yeniledi. Dımıl dımıl oldu valla.
E hadi gayri. Götürelim emaneti yerine koyalım.
Tamam.
Çok güzel olmuş. Fevkalade ya. Allah bravo, bravo.
Teşekkür ederim Fikri amca.
Mehmetlerin odasına götüreceğiz evladım bunu.
Tamam.
Babacığım bu ne?
Ne olacak kızım? Mehmet'in beşiği.
Ne yapacaksınız peki?
Mehmet'le Gümüş'e bebek için ilk hediyem. Dün gece rüyama girdi. Bebekleri bunda büyüyecek.
Ah babacığım, güzel düşünmüşsünüz de bunlar çok eski de artık. Şimdi neler var neler. Beğenir mi Gümüş acaba?
Neden beğenmesin kızım? Hem bütün torunlarım bunda uyudu. Onların çocukları da bunda uyuyacak.
Getirdiniz mi?
Getirdik.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu da benden olsun.
Hadi şimdi çocukların odasına götürelim bunu. Hadi.
Tamam.
Görünce nasıl sevinecekler biliyorsunuz değil mi?
Ya.
Alma attım yuvarlandı, oy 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 oy. Gitti beşiğe daha yandı, bebek uykudan uyandı. Nenni oğul oğul nenni, yavrum yavrum nenni, bebek bebek nenni, gülüm gülüm nenni balım oy. Sana bebek diyemedim, kalkıp meme veremedim nenni
Bu ne Mehmet?
Beşiğim.
oğul oğul nenni.
Bak görürsün dede. Önümüzdeki yıl nakliyenin cirosu en kötü ihtimalle 2'ye katlanacak.
Mühim olan inançtır evladım. İtikad et, her şey olur.
Geldiler Fikri Bey, geldiler.
Tamam tamam, ses etmeyelim bakalım ne yapacaklar.
Dede yine yalıda neler oluyor ya? Yani takip edene aşk olsun.
Deden Mehmetlere bir sürpriz hazırladı.
Hadi ya, neymiş o sürpriz?
Bunun ne işi var odada? Neden koydunuz?
Ben koydum oğlum. Size hediyem.
Keşke önce bir sorsaydın dede.
Ben size iyi gelir düşünmüştüm.
Ne oluyor Gümüş? Ha?
Bir kusur mu işledik kızım? Nesi var Mehmet'in?
Ne oldu bir tanem?
Gümüş. Sen iyi misin kızım? Gümüş, iyi misin çocuğum?
Ne oluyor bunlara? Gümüş!
Şş, anne bir dakika dur. Nasıl denir buna bilmiyorum ki.
Ne oluyor Pınar, konuşsana kızım.
Yani anladığımız kadarıyla çok da bilmiyorum tabii. Ama sanırım Gümüş'ün bebeği olmuyormuş.
Ne? Ne diyorsun sen yavrucuğum?
Ne haber Mehmet? İşler yolunda değil anlaşılan. Herkese iyi akşamlar. Yenge. Sana çok kötü bir haberim var. Ne hale getirdiler?
Ay kızım, şimdi hiç sırası değil.
Ne oldu yenge?
Dert ettiğin şeye bak abla. Gel biz odana gidelim.
Ne oluyor Berk?
Abla bir gel ya.
Ne bileyim ben, öyle yaralarına basar gibi yapar mıyım hiç? Dilim tutulsaydı da söylemeseydim indirim beşiği diye.
Üzmeyin kendinizi babacığım, sizin ne suçunuz var?
Şeref kızım doğru söylüyor Fikri Bey. Kötü niyetle etmedik ki.
Gümüş, yol boyunca sustun. Lütfen bir şeyler söyle. Lütfen susma.
Gerekirse bağır. Çağır. Ama lütfen susma. Yalvarırım ya da başka bir şeyler yap. Vur istersen. Lütfen susma.
Demin bir yıldız kaydı Mehmet. Durdurmaya gücüm yeter mi diye düşündüm. Yetmez. Hani derler ya, olacakla öleceğin önüne geçilmez diye. Senin suçun yok. Bizim de yazgımız böyleymiş. Üzülünce geçecek mi?